Arkadaşlar genellikle soruyorsunuz, iş hayatı mı, eğitim hayatı mı daha önemlidir? Hangisine erken başlamak sizi geleceğe daha sağlam hazırlar? Kendimden örnek vereyim. Yani ben genelleme yapmak istemiyorum. Öyle bir şansım vardı ki benim babam tüccardı, tekstil yapıyordu. Çocukluğumdan beri de ben hem tekstille büyüdüm, paralel olarak da okula gidiyordum. Liseyi bitirinceye kadar bu böyle sürdü. Üniversiteyi kazanınca da ben sadece üniversiteye konsantre olmak için. Üniversitenin ilk 3 yılında da yine ben hem işi hem okulu beraber götürdüm. Ama sonra doktor olunca artık doktorluğa karar verdim. Ama ben küçükken ticaret yapmanın, küçükken insanlarla iletişimde olmanın çok faydasını gördüm. Pratikte bunları yaşamadığın zaman gerçekten analiz edemiyorsun. Ama küçükken bu refleksleri elde edince insanlarla çabuk iletişim kurmak, insanlarla rahat konuşabilmek, para kazanmanın pratiğini elde ediyorsun. Pratiğin bu önemli bir şey. Yani para kazanma nedir? Çok insan var. Ömrü boyunca sadece maaş almış. Şimdi o ticaret yaparken çok zorlanır. Çünkü bir şey alıp satmamıştır. Bilmiyor. Ama tabii işin teorik kısmı, bilimsel kısmı, kendini geliştirmek açısından okumak da çok önemli. Aslında en güzeli, ben nasıl tavsiye ederim? Ben kendim öyle oldum çünkü. Okumak güzel, o arada da ticaret yapmak, işe atılmak da insanlara güzel alışkanlıklar, güzel pozitif yetenekler kazandırıyor. Ve daha başarılı olmanızı sağlıyor. Bazen diyorlar ya okumak gerek yok işte. Bence o da doğru değil. Hem tamam başarılı olmuş örnekler vardır ama tek tüktür yani. Şimdi çıkıyor işte ben hiç okumadım ama işte şunu yapıyorum. Güzel. Kaç yüzünde birsin. Veya sadece okuyarak da o da zor. Yani onun için dengeyi iyi kurmak lazım. Bir de o yollardan geçeceksiniz arkadaşlar yani. Başarısızlık da olacak, başarı da olacak, hatalar da yapacaksınız. Böyle o hayat böyle. Bu şekilde bir noktaya geliyorsun. Hatalarınızdan ders alarak. Onun için bence hem çalışarak hem okuyarak ikisini bir arada götürmenin çok faydası oluyor. İleride başarılı olmanız yönünde. Benim tavsiyem bu.